Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte araba araba park etme oyunu oynayacağız. Şöyle şuna bas. Bugün sizinle birlikte yana geç, yana geç, şu. Evet, oynayacağız. Şu an araba nasıl gidiyor bilmiyorum. Çünkü klavyeyle oynuyoruz.
Dur.
Yok yok oynamıyor. Şöyle oynayacağım. Sen de oyna tamam. Ha, sen bas. Tamam.
Fren fren.
Klavyeyle de oynadığımız için biraz komik.
Güzel. Heh, tamam.
Bugün kısa video çekeceğiz çünkü biz güzel oynuyoruz. Ve bayağı bir komik. Nasıl gidildiğini bilmiyoruz. Sana geç. Yalan. Şuna. Şu. Evet şimdi. Bas.
Bas. Ben bastım direkt. Ne kadar gidiyorsa gidiyor.
Dur bak. Bak burada para para para. Evet reklam çıktı. Hemen geçeceğiz. Allah Allah.
Dur lan. Neye basacağım?
Ha, ha şurada. Ha, ha, ha.
Dur lan.
<laughs> Basılmıyor.
Basılmaz.
Basılmıyor arkadaşlar. <laughs>
Az daha basayım mı? <laughs> İster misin?
Bas bas.
Basılmıyor. O kadar. Tamam. <laughs> Abiciğim.
Bak.
Ben basıyorum hala.
Evet. Geri yine. Geri. Oyun basıyor. Tamam yeter. Düz. Bas.
Basamıyorum.
Arka açılmıyor. Niye bilmiyorum.
Ben neden bilmiyorum. Ama çok pis gidiyoruz işte.
Ee, e, <laughs> ya ben bu iki yüz iki yüz yetmiş basıyor. Tamam ben basarım. iki yüz yetmiş var. Ben iki yüz yetmişe kadar çıktım. Bak son gazda gidiyoruz.
Artık gidebileceğim.
Sen bıraktın mı?
yetmişteyiz. Daha bırakmıyorum. yetmişe kadar çıktık. Biraz da buslamaya basalım.
Ben basıyorum.
Kaydırırsa. Hı, tamam.
Çıkarız çıkarız yavaş yavaş. Çıkıyoruz. ellilerdeyiz. yetmişe çıktık.
Para kazanır.
Hiç para kazanmıyor.
Bas bas <laughs> tamam.
Pusa. Tamam tamam dur. Bırak bırak. Kendisi gider artık.
Ya.
Ben artık basmaktan yetmişe geldik.
Tamam bırak. Bırak.
Ben bırakamıyorum ha.
Ay. <laughs> Nasıl?
<laughs> Şu anda gaza basıyorum. Ben basıyorum hala. Ama nasıl basıyorum? Bak Esma.
Ay Yusuf Yusuf.
Bak bak. Buna basıyor. Oha. Bıraktım hala basıyor. Kendi kendine <laughs> basıyor. Yusuf ben basmıyorum. Yusuf ben basmıyorum. Elim ondan çıktı.
Ya ya yapma.
Oyunu bozduk. Vallahi. Vallahi bak. Klavye orada. Hiç basmıyor he.
He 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 he. Azalıyor lan, bas bas.
Şimdi oldu. Mustafa. Allah. Ben basıyorum ona. Dur.
<laughs> Oh. Ben de. Fren fren fren.
Ulan dur.
Araba sakinleşsin ya. Şimdi ben bir elle oynayabilir miyim? Sonrasında sen oyna. Evet basalım.
Nerede?
<laughs>
Nerede lan?
Bas gaza ya ama.
Ben basarım gaz.
<laughs> Oğlum sen buraya nereden açtın? Heh, hadi.
Nerede?
Şurada. Hı.
Mustafa. Fus. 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 <laughs> Fare oynuyor ama gaza basıyoruz. Ne lan? Nasıl bir şey yapıyor?
Bilmiyorum ki. Ama. Ay. Ne yapıyorsun şimdi?
Ha? Bilmiyorum. Bak burada. Yolu göstereceğim, dur. Fare yok oldu.
<laughs>
Artık fare susun. Heh. Bak buradan gideceğim.
Gaza bas, gaza gaza.
Gaza basıyorum zaten.
Basıyorum nasıl iki yüz yetmişte gidiyor. Bırak çünkü gaza basıyorum çünkü bak. Gazı bıraksam zaten bak. Ora büyüyor.
Hadi. Lan. <laughs>
Ben basıyorum şu anda.
Ben şöyle gidelim be.
Bak şuraya gideceğim böyle.
Arabana.
Baba nerede? <laughs> Basıyorum hala.
Şimdi biz buradan çıkalım. Bunun başka modu var. O daha iyi. Ona girelim.
Ulan arabayı değiştirsek mi? <laughs> Tekerlek yamuk.
Abi.
<laughs> Bir hal oldu.
Evet arkadaşlar çıktık şimdi. Ha, ha. Şu.
Wow.
Şu. Şimdi giriyoruz.
Ben direkt bas gaza basarım.
Bas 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 bas.
Full mü?
Want to talk to girls like me?
Evet arkadaşlar bas. Dur ve dur dur.
Ben basıyorum hala.
Tamam sen bas.
<laughs>
Bas.
Basıyorum hala. Şu, şuna çarpalım. Giden uçağa çarpabiliyoruz. Onu test edeceğiz.
Abi
Buslayalım.
Abi ne test ediyoruz biz burada busluyoruz.
Buslasana. Bak böyle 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 böyle.
Arabana.
Böyle gidilir böyle böyle. Nerede?
Bas. Bas. Abi.
Basıyorum zaten. Bak. Ne oldu lan şuna? Bir şey oldu buna.
Ne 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 ne?
Su ne yaptı?
Gir lan.
Yusuf ben basıyorum. Yusuf bir çeksen elini, basıyorum ben. Yusuf şuna bir şey oldu. Şuna bir şey oldu. Söyleyeyim.
Şu. Evet arkadaşlar devam. Basacağım mı? Basma.
Basıyorum. Tam basacağım.
Allah nerede çar?
Nasıl basıyorum?
Dur.
<laughs> Ben
Abi ben de istiyorum. Şu içeriden daha eğlenceli.
Busla. Busla busla.
Evet arkadaşlar.
Yusuf ben basıyorum. Dur be.
Evet arkadaşlar, bugün bugünkü video bu kadar olsun. Daha daha böyle videoları gel, videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.